Herkese merhaba. Dolar T L'de geçtiğimiz hafta işlemler yirmi beş virgül yirmi beş kırk iki, yirmi altı virgül yirmi dört elli yedi bant aralığında artı yönde gerçekleşti. Bayram tatili nedeniyle işlem hacminin düşük olduğu kurda haftalık bazda artış yüzde iki virgül doksan oldu. Yurt içinde geçtiğimiz hafta hizmet üfe takip edildi. Mayıs'ta hizmet üfe yüzde iki virgül doksan dokuz artışla yıllık bazda yüzde yetmiş bir virgül seksen birden yüzde altmış beş virgül kırk yediye geriledi. Bir önceki aya göre ulaştırma ve depolama hizmetlerinde yüzde bir virgül sıfır beş, konaklama ve yiyecek hizmetlerinde yüzde yedi virgül seksen dokuz, bilgi ve iletişim hizmetlerinde yüzde bir virgül yirmi iki, gayrimenkul hizmetlerinde yüzde dört virgül on dokuz, mesleki, bilimsel ve teknik hizmetlerde yüzde iki virgül kırk sekiz, idari ve destek hizmetlerde yüzde beş virgül yirmi iki artış gerçekleşti. Dolar T L'de kısa vadeli teknik yönde izlediğimiz beş günlük ağırlıklı ortalama yirmi altı virgül sıfır dörtte, yirmi iki günlük ağırlıklı ortalama yirmi dört virgül altmış beş seviyesinde bulunmaktadır. iki bin yirmi bir yılından gelen kanal üst bandının yirmi dört civarında bulunduğu dolar T L'de bu seviye yukarı yönlü geçilmiş oldu. yirmi dört seviyesinin üzerinde yükselişin devamı beklenebilir. Euro dolar paritesine baktığımızda bir virgül sıfır sekiz otuz beş, bir virgül sıfır dokuz otuz dört bandında hareket ettikten sonra Cuma gününü bir virgül sıfır dokuz on dört seviyesinden artı yönde tamamladı. Dolar endeksinin yeniden yüz üç seviyelerini test etmesiyle paritede haftalık bazdaki kazanç yüzde sıfır virgül on altı oldu. Euro bölgesinde geçtiğimiz hafta E C B Başkanı Lagarde'ın açıklamaları ile enflasyon rakamları takip edildi. TÜFE Haziran'da yüzde sıfır virgül üç artışla yıllık bazda yüzde altı virgül birden yüzde beş virgül beşe geriledi. Çekirdek enflasyon ise yüzde beş virgül dört ile yüksek seviyelerde kalmaya devam etti. Bankanın yüksek enflasyonla mücadelede tereddüt etmemesi gerektiğini belirten Lagarde, Temmuz'da faiz artırmaya devam edeceklerini söyledi. Paritede kısa vadeli düşen trendin bulunduğu bir virgül sıfır dokuz otuz seviyesi direnç olarak takip edilebilir. Bu seviyenin aşılmasıyla yeniden bir virgül sıfır dokuz elli beş ve bir virgül on seviyeleri test edilebilir. Kısa vadeli destek bir virgül sıfır sekiz seksen dokuzda bulunmaktadır. Aşağı yönlü olarak bir virgül sıfır sekiz kırk sekiz seviyesi ise ana destek olarak takip edilebilir. elli günlük ağırlıklı ortalamanın altında satış baskısı kuvvetlenebilir. Son olarak ons altın haftanın son işlem gününü bin dokuz yüz on dokuz dolardan artı yönde tamamladı. Gün içerisinde bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi iki dolar bandında hareket eden değerli maden, haftalık bazda ise yüzde sıfır virgül sıfır sekiz değer kaybetti.
Fed Başkanı Powell'ın şahin tondaki açıklamaları ve A B D'de büyüme rakamlarının beklentilerin üzerinde gelmesiyle ons altın hafta içinde bin sekiz yüz doksan üç dolar ile üç ayın en düşük seviyesini test etti. Fiyat istikrarını eski haline getirmek için ellerinden geleni yaptıklarını belirten Powell, Fed'in bir sonraki toplantıda faiz artırımına gitme olasılığının masadan kalkmadığını söyledi. Yılın ilk çeyreğinde A B D ekonomisi yüzde iki büyüdü. Öncü veriler yüzde bir virgül bir ve yüzde bir virgül üç seviyelerinde açıklanmıştı. Büyümede tüketim ve ihracattaki artış etkili oldu. Diğer yandan Fed'in enflasyon hedeflemesinde dikkate almış olduğu çekirdek kişisel tüketim harcamaları Mayıs'ta yüzde sıfır virgül üç artışla yıllık bazda yüzde dört virgül yediden yüzde dört virgül altıya geriledi. Beklenti yüzde dört virgül yedide bulunuyordu. Piyasalarda Fed'in Temmuz'da yirmi beş baz puan faiz artıracağı olasılığı yüzde seksen yedi olarak fiyatlanıyor. Zayıf görünümün devam ettiği ons altında bin dokuz yüz yirmi dolar direnç olarak takip edilebilir. Değerli maden bu seviyenin altında kaldıkça satış baskısı devam edebilir. Aşağı yönlü olarak bin sekiz yüz doksan üç ve bin sekiz yüz altmış yedi seviyeleri izlenebilir. Değerli madende kısa vadeli teknik görünümün pozitife dönmesi için ise bin dokuz yüz kırk ve üzerinde bin dokuz yüz yetmiş beş dolar dirençlerinin aşılması gerekmektedir.